Altın fiyatlarında yaşanan değişimler yatırımcısı ve vatandaşlar tarafından araştırma konusu olmaya devam ediyor.
Her zaman en güvenli liman olarak bilinen altında fiyat artışı sürüyor. Cumartesi günü 830 TL'den alıcı bulan çeyrek altın şu anda 863 TL'den alıcı buluyor.
Altının gramı dolar kurunda yaşanan yükselişe bağlı olarak ons fiyatlarında yaşanan artışla birlikte sert yükseliş yaşadı. Gram altının fiyatı 504 TL'yi bulurken çeyrek altınsa 863 TL'yi gördü.
Ondan yaptırtırım istersen.
Malatya Kuyumcular Odası Başkanı Murat Özhüsrev, altın fiyatlarındaki artışı ve bu artışın nedenlerini ERTV'ye anlattı.
Fiyatlar yani normal gitti ama son bir aydır işte dövizin artmasıyla
Son bir aydır fiyatların arttığını belirten Özhüsrev, altın fiyatlarının daha çok artacağını öngördüklerini, bu artış nedeniyle de kuyumcuların işlerinin azaldığını söyledi.
son bir aya kadar şeyde gitti. Fiyatlar yani normal gitti ama son bir aydır işte dövizin artmasıyla, onsun artmasıyla fiyatlar yükseldi. Şu anda has 527 bin lira civarında ama tabii daha da yükselme eğilimi var şu anda. Fiyatların artışından dolayı da tabii kuyumcuların da işleri biraz tabii düşme oluyor. Sana çeyreği altın bundan bir ay önce 800 bin liraydı. Şu anda 800 yani 40 bin lira, 850 bin lira civarına geldi.
Eskiden düğünlerde altının daha çok takıldığını, fiyat artışından dolayı artık tercih edilmediğini dile getiren Özhüsrev, altının her zaman yatırım aracı olduğunu yineledi ve yatırım yapmak isteyenleri altın almaya yönlendirdi.
Yani düğünlerde altın eskiden daha fazla takarlardı. Ama şimdi öyle değil. Şimdi işte 5 bilezikler takan şu anda 2 tane takıyor. Bir tane zincir takan daha kısa, ucuz şeyler takıyorlar. Ama biliyorsun, bakıyorsun bütün her şeyde zam geldi. Yani demirde olsun, çimentoda olsun, altında normal yani seyrinde gidiyor yani. Altın zaten 2001'de 5 bin lira olan gramı 2021'de 500 bin lira. Ona göre siz tahmin edin kaç kat arttığını.